Yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosu daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölümde de size söylemiştim arkadaşlar. Tabii ki etkinliklere devam ediyoruz. Kale etkinliğini biraz yapmıştık arkadaşlar. Geçen bölümde biraz uzun sürmüştü. Size söz vermiştim yıldız düşüşü ve hazine avında yapacağım diye. Ve bu videoda hemen bu etkinliklere bir giriş sağlamak istiyorum izninizle. Ve bakalım arkadaşlar, hazine avında güzel yıldız düşüşü puanı çıkması lazım arkadaşlar. Yıldız düşüşlerini de çağıracağız. 28 tane toplamışım, bence az ama ileriki zamanda belki buradan da gelir. Bunları daha yapmadım. 106 tane küreğim var. Hemen deneyeceğim arkadaşlar. Burada belki de bir tane ejder gelir. Yakut ayı, çiçekli tırtıl ve ilk gölge ejder var burada. Çiçekli tırtıl bende olan bir ejder. İbikli ejderi evet var ama ben bunu muhtemelen alamayacağım arkadaşlar. Bakalım belki ilk gölge ejderi alabiliriz arkadaşlar. Çünkü bu bende yok. Gördüğünüz gibi ama burada çiçekli tırtıl, bu ejder sende zaten var diyor. Bu da çok güzel bir ejder. İlk gölge ejder 15 tane çıkartırsak çok güzel olur. Ama zannetmiyorum. Ama deneyeceğim. 11 gün süresi varmış arkadaşlar. Hemen sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim tabii ki. Başlıyorum köşelerden arkadaşlar. Köşelerden hemen hazine avını bir açmak istiyorum. Tabii ki hemen buradan başka ödüller de gelirse dediğim gibi çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yıldız düşüşünde de güzel biletler alabiliriz. Mükemmel. Şimdi bakalım arkadaşlar şelalelere bakalım alabilecek miyiz burada amuletleri? Amuletler tek tek çıkarsa kolyeler doğrusu arkadaşlar çok güzel olur. Geçen bölümde ne yapmıştık biz ya? M harfini çizmiştik arkadaşlar. M harfiyle da bir tane daha yıldız düştü. Tamam, bunlar çok önemli benim için. Şu an bunlar daha önemli arkadaşlar benim için sanki. O çünkü yıldız düşüşünü biraz yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar çıkacak bize, nerede çıkacak şu kolye arkadaşlar, ben de bilmiyorum. Hemen buradan toplamaya çalışacağım hızlıca. Ondan sonra göreceğiz bakalım. En sonunda çıkartma ya. Gerçekten bu ne ya? En sonunda çıkardı. Neymiş burada? Biraz taş varmış, bir şeyler varmış. Neyse köşelerden devam edelim biz arkadaşlar. Bir tane kolye sahip olduk arkadaşlar. Şimdi tekte gelen kolyeler çok güzel oluyor ama maalesef gelmiyor. M harfini çizeceğim yine. Şöyle M harfi olarak Mert'in M'si. Hemen bunu yapacağım arkadaşlar. Bakalım şimdi M harfini çizdik. Buradan da aşağı doğru çiziyorduk. Evet bakın buradan başlasaydım çok daha güzel olacaktı. Bakalım şimdi siz de kendi harfinizi çizebilirsiniz buraya arkadaşlar. Ben M ile buradan Mert'in M'si ile başlıyorum ve belki de güzel oluyor arkadaşlar. Şansımıza denk gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi bir ortalardan devam edelim. Yine köşelerde mi çıkacak yoksa arkadaşlar ya? Şu ortayı bir yapalım. Evet güzel. Bak buradan başlamışık, güzel oldu. Devam. Haydi bulduk yine. 70 tane oldu arkadaşlar. Bakalım kürek 69'a 68'e düştü. Tamam, yıldız düşüşü kartları da geliyor zaten. O da çok güzel. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım yıldız düşünce de oydo neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Yeni bir etkinlik bu Dragon Mania'da yıldız düşüşü. Bakalım neler olacak. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Haydi be çık artık arkadaşlar. Çıkartamadık. Gördünüz mü? M çizdim burayı ama çıkmadı. Şurada mı yoksa? Şuradan devam edeceğim.
Ne oldu burada? Başka bir harf çıktı. İki tane H harfi çıkardı. Bakın ne nerede? Son dakikada mı gelecek yine? Aga be, buradamış. <laughs> Yapamadık. Neyse, üst üste gelmesi gerekiyor şu an arkadaşlar. Morali bozmak yok. Umarım gelir. Gelmese de canımız sağ olsun. Daha süremiz varmış. Ben buna tabii ki devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım haydi be, bir kere de böyle şansımız üst üste gelsin ya. Gerçekten yıldız düşüşü biletleri geliyor ama gelmiyor arkadaşlar. Bizim istediğimiz kolye gelse tabii ki dişimi kırarım yine ya. Gerçekten bizi uğraştırıyor bu oyun arkadaşlar. Devam devam devam. Burada çıkmıştı. Burada mı çıkacak şimdi? Nerede çıkacak? Merak ediyorum. Haydi devam. Bakalım ortada çıkmadı. Şöyle bir tam burada çıktı ya. Burada çıktı. Burada ne var ki? Tam da bunu da bilemiyorsunuz. Biraz şans işi arkadaşlar. Bol bol kürek toplamanız gerekiyor. Şans işiyle bunu yapmanız gerekiyor. Ben çok uğraştım burada da gizem bulmak için. Ama maalesef gizem mizem yok arkadaşlar. Tam tamına şans olarak geliyor. Gördüğünüz gibi taşlarda çıktı. Varsa taktik arkadaşlar söyleyin. Biz de bilelim. Yorumlarda sizden bekliyorum. Bakalım arkadaşlar siz nasıl açıyorsunuz hazine avındaki buradaki haritadaki yerleri. Ben de merak ediyorum tabii ki. Haydi bakalım devam ki ediyoruz. Bakalım oyunda bize hiç böyle bir şeyler sunmuyor ki. Gizemli bir şeyler bulalım arkadaşlar. Maalesef öyle bir oyun değil. Burada biraz şansınıza güvenmeniz gerekiyor. En azından yıldız düşüşü bileti geliyor arkadaşlar. Bu da güzel benim açımdan. Bakalım kaç tane? 19 tane. Çok kötü. Çok kötü ilerliyoruz gerçekten. Çok kötü. Hiç tek de gelmedi. Ne yapacak bir şey yok. Açalım şunları bir hızlıca. Neredesin ya? Şu ortada mısın sen? Ortadamış arkadaşlar. Hissettim onu. Ortada çıktı. Şimdi köşeden möşeden gelmesi gerekiyor. Artık köşelerden de çok fazla vermiyor arkadaşlar. Eskiden köşelerden çok iyi veriyordu. Herkes köşelerden açtığı için mi arkadaşlar böyle oluyor bilmiyorum. Oyun da anlamış artık. Bunlar hep köşelerden başlıyor deyip yoksa bizi böyle biraz ters köşe mi yapmak istiyor? Bilemedim. Bakacağız arkadaşlar duruma göre. Bakın vermiyor. Hiçbir yerden vermiyor. Yine M harfi çizdim ama olmadı. Ben neredesin ya bakın. Başka yerde şu an tam yanındamış ya. Aga be, aga be. Bitti zaten. Küreklerim son 8 kaldı. Tamam, neredeyse alırız arkadaşlar. 15 tamam, ben hazine avına biraz daha kasacağım. İlk gölge ejderi almaya çalışacağım. Siz de bir sonrakinde gösteririm zaten arkadaşlar. Hazine avında gördük arkadaşlar burada. Şimdi hemen yıldız düşüşüne bir gideceğim. Bakalım yıldız düşüşünde neler yapacağız arkadaşlar. Çağıracağız tabii ki. Önce tekte mi çağırsak? Yok, 10 tane çağıralım. 41 tane varmış zaten. Bir tane çağıralım ya. 40 tane kalsın. Sonra tek tek çağırırız. Bakalım. Meteor geldi, patlattı. Güzel, açmak için dokun. Bakalım şimdi açıyoruz arkadaşlar. İçinden ne çıkacak? Güzel, bakın mükemmel materyaller çıkıyor. Buradaki şeyleri doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. 10 tane çağırdım bakalım şimdi arkadaşlar. Görev tamamlanmış. Vuruyor ve işte meteor düşüyor. Ve biz de açmaya çalışıyoruz bakalım şimdi. Taşları gelsin. Güzel. İki tane taş geldi buraya. Bunlar da tamamlıyor arkadaşlar bunları.
Güzel, bir tane daha geldi. O da orayı 10 tane açmıştık. Evet, 3, 6, 9 güzel geldi. Bir tane daha açacak mı? Tamam güzel, aç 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 aç, bol bol aç, mükemmel. Az önce tek açtım, tek açmak daha mı iyi sanki arkadaşlar, bilemedim. Şey dolduruyor arkadaşlar, bir tane daha ver. Oydu o çok güzel. Haydi doldur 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 doldur. En azından görelim. Güzel bak, buradan çok güzel, bu renkli gelmesi çok iyi oldu. Haydi bakalım kaç tane açacak arkadaşlar bize. Topluyor bütün taşları. Mükemmel. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Haydi kaç tane, 10 tane mi açacaktı burada? Tam 10 tane taş açacak herhalde muhtemelen. Evet güzel. Tamam, dolduracak mı? 10 tane taş açtı. Az kaldı bak, bu açılacak arkadaşlar. Bu da açılacak. Hadi bir 10 tane taş daha alalım buradan. Merak ediyorum şimdi neler meteor çarptı arkadaşlar. Açılsın bakalım taşımız ve içinden güzel güzel taşlar gelsin. Güzel bir tane renkli yakaladık arkadaşlar. Bir tane renkli yakaladık. VIP bilet. Güzel. Bir tane VIP bilet kazandım arkadaşlar. Şimdi taşlar tekrardan doluyor. Şimdi bir tane daha 150 bin yiyecek. Güzel. Bu da güzel. Ama ben bunlardan açmak istiyorum. Haydi bunlar da dolar mı arkadaşlar? Çok zor ya bunu doldurmamız gerçekten. Bakın bir tane daha geldi buraya. Tek tek doluyor. Tek tek doluyor. Böyle üçer beşer de olsa ya çok güzel olacak. Haydi 75 ne ya? Gerçekten bunlar da çok, ortadakiler çok fazla. Üçer beşer veriyor, tamam güzel de arkadaşlar bunları toplamak biraz zor iş arkadaşlar. Ama umarım siz yakalamışsınızdır. Ben de burada merakla şu an bekliyorum. Tamam güzel. Haydi doldur doldur doldur. Patlatsa ya böyle 500. <laughs> Çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Tamam, bir tane daha çağıracağım arkadaşlar. Hemen 10 tane daha veriyorum. Çağırıyoruz bakalım. Gelsin. Vurdu bakalım. Gelsin bakalım. Açmak için dokun diyor. Ve açalım hemen hızlıca. Çat diye açtım arkadaşlar. Bakalım şimdi geliyor mu? O güzel bir tane renkli taş geldi. Renkli taş herkese veriyor galiba. Bütün hepsine veriyor. O da güzel bir şekilde olabilir. 17 oldu burası. Burası da 17 oldu. 19 da kaldı. Hadi bakalım. Dolar mı sizce? Bence çok zor ya. En azından bunların ikisinden birisi dolabilir dediğim anda doldu. Tamam güzel, bir tane daha aldık arkadaşlar. Bunların ikisi biraz zayıf sanırsam. 25'te doluyor. 75'te dolanlar daha zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buradan taşları doldurmaya çalışıyoruz. Büyüleme bileti çarpı 4. Çok güzel. Bu iyi geldi arkadaşlar. Bu gerçekten iyi geldi. Mükemmel. 9. Haydi bakalım. Devam. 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 Az daha dol be. Az daha dol. Ne olur. Ne olur. Haydi bakalım. Şimdi güzel taşlarla güzel hediyeler gelecek. Son bir tane biletim kaldı arkadaşlar. Onu da hemen şimdi sizlerle birlikte çağıracağım. Gelsin bakalım. Şimdi hemen vuruyoruz şimdi. Gelsin. Meteor ortaya çarptı. Ve şimdi ben bunları açıyorum. Aç bakalım. Yıldız düşüşünü yapalım arkadaşlar hep birlikte. Bir tane daha güzel bir şey gelirse çok güzel olur. Haydi bekliyoruz arkadaşlar. Hep birlikte siz de yapın bunu. Çok keyifli. Yeni arkadaşlar bu. İkinci seferde geliyor bu yıldız düşüşü arkadaşlar. O yüzden de birincide çok fazla odaklanamamıştım ama ikincide şu an biraz daha fazla odaklandım derken bir tane yumurta objesi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Lazımdı bize yumurta objesi. Geçen sefer film maratonunu izlemiştim bunun yüzünden arkadaşlar. Haydi bir tane daha hediye. Geçiş enerjisi gerek yok bize ama bazı arkadaşlarımıza gerek olabilir. Bakalım şimdi çok fazla geçiş enerjisi var bende arkadaşlar. O yüzden de gerek yok dedim. Haydi Dolabilir mi bunlar ya? Dolamaz bunlar ya. Biraz daha burada yıldız düşüşü bileti toplamak gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bunları da satın da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii ki etkinliklerden de geliyor arkadaşlar. Bence güzel hediyeler topladık. Tabii ki bunları yapmak biraz daha zor oluyor gördüğünüz gibi. Çıksaydı bunlar daha iyi olacaktı. Olasılıklara bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gökkuşağı parçası 5.75'te, yıldız çekirdeği parçası 8.25, tutulma küresi parçacığı varmış. Aytılsın parçacığı, ufukta hasat var parçacığı, kaynak damarı parçacığı arkadaşlar çok güzel. Gördüğünüz gibi oyda yıldız çekirdeği, bak buradan da mükemmel gördüğünüz gibi olasılıklar var. Gül kristali, Parisli dondurma, oyda deniz mavisi ejderler çok güzel. Burada yakalama şansımız var arkadaşlar. Mükemmel ejderler de buradan çıkabiliyormuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte bu diyoruz arkadaşlar, mükemmel. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir etkinlik. Buradaki yıldız düşüşü etkinliği arkadaşlar. Buradaki ejder de düşme oranı daha yüksek olan bir ejder. Burada bir tane Belena ejder var. Burada bizde olmayan bir ejder yumurtası, güzel bir ejder. Bebek hali çok tatlı bir ejder. Belena ejder de çıkartabilirsiniz. Ama tabii ki arkadaşlar bunları tam tamına doldurmanız gerekiyor. Biraz daha zamanı varmış, 11 gün. Ben tabii ki hazine avına tabii ki kasacağım arkadaşlar ve onlardan da çıkartmaya çalışacağım. Dipsiz zindandan da gelebiliyor arkadaşlar. Buradan yürürseniz buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an benim puanım olmadığı için açamıyorum. Siz yaparsanız çok güzel olur. Buradaki ejderi de hemen bakalım. Longui ejder. O dipsiz zindan etkinliğinden alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Longui ejderi almak için arkadaşlar buradan da çıkabiliyor. Bu da biraz şans arkadaşlar. Gerçekten çok fazla şansa ihtiyacınız var bu oyunda. Neyse ki arkadaşlar biraz bugün etkinliklerden bahsetmiştim ve güzel şekilde sözümü de yerine getirdim. Hazine avı ve yıldız düşüşünü de yaptım arkadaşlar. 11 gün süreleri daha varmış. Ben de biraz daha kasacağım. Ondan sonra tabii ki hep birlikte bakarız diyorum yine. Güzel şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.